Görüntü iki çiçekli vazo arasından çekiliyor. Otelin dönen kapısından insanlar içeri giriyor. Kapıdan geçen herkesin yakasına sarı bir kart yapıştırılmış. Otelin dönen kapısından insanlar içeri giriyor. Kamera yakın planda mavi ceketli siyah gömlekli esmer adamın kapıdan içeri girmesini çekiyor. Adam resepsiyona doğru ilerliyor. Lobide dörtlü koltuklarda beyaz bastonuyla bir adam tek başına oturuyor. Adam ilerlerken ceketinin sol iç cebinden siyah deri cüzdanını çıkarıyor. Resepsiyona gelen adamın yanında biri elleriyle anlatarak rezervasyon yaptırıyor. Ekranda iki erkek, bir kadın görevli ve iki işlem yaptıran kişi olmak üzere beş kişi var. Kamera esmer adamı gülümserken yakın planda gösteriyor. Otelin beyaz mermer merdivenlerinden bir bacağı demirden olan biri iniyor. Resepsiyonda elleriyle konuşan adam işlem bittikten sonra ayrılıyor. Diğer işlem yaptıran kişi de bir süre sonra ayrılıyor. Resepsiyondan ayrılan adam otelin yemek masalarından birine oturuyor ve sipariş vermek için garsona işaret ediyor. Yanına bir garson geliyor. Üzerinde mavi gömlek, ekoseli yelek, kot pantolon ve siyah önlük var. Adam siparişini verirken sağ işaret parmağını sağa ve sola sallayarak yiyecekler hazırlanırken glutensiz olması gerektiğini ve çapraz bulaşa dikkat etmesi gerektiğini belirtiyor. Mavi ekmek kesme tahtasının üzerinde ekmekler var ve çölyak hastası bir görevli kırmızı saplı bir bıçakla ekmek kesiyor. Sonra beyaz başka bir ekmek kesme tahtasına geçiyor. Eliyle ekmeklere olmaz işareti yapıyor ve ayrılıyor. Lavaboda ellerini yıkıyor, peçeteyle siliyor. Bu sırada aynı mutfakta yemek pişiren bir görevli gülümserken pişirdiği çorba gösteriliyor. Diğer görevli geri geliyor ve ekmekleri kesmeye devam ediyor. Yemek siparişi veren adam bu sefer spor salonunda. Ona bir spor görevlisi eşlik ediyor. Adam koşu bandında spor yaparken görevli bilgi veriyor. Daha sonra ağırlık kaldırılan başka bir spor aletinde aynı adama yardımcı oluyor. Antrenman tamamlandıktan sonra birbirlerinin ellerine zafer anlamında vuruyorlar. İkisi de kameraya bakıyor ve gülümsüyor. İzlediğiniz videoda sekiz ayrı engel grubundan insan vardı. Fark ettiniz mi?
Engel ve engelli konusu sosyal sorumluluk değil, insani bir zorunluluktur. Unutmayın, birbirimizin eksiğini tamamlayabiliyorsak insanız.